Evet, geldik şimdi parçalı dizilere. Diyoruz ki arkadaşlar, şimdi parçalı fonksiyonlardan da zaten hatırlay- hatırlayacağınız üzere genel terimi şöyle. Eğer n çift ise B n olsun, n tek ise C n olsun. Yani nedir arkadaşlar? N'in yerine yazacağımız sayının durumuna göre görüntü değişiyor. Dolayısıyla buna parçalı dizi ismini veriyoruz. Yani bu dizilerde herhangi bir terim bulunurken n değeri uygun kısımda yerine yazılır. Eğer n sekiz ise yukarı yazacağız. N on üç ise aşağı yazacağız mesela. Parçalı dizilerde parçalı bölümlerinde dizi tanımına uygun olması gerekir diyoruz. Şimdi parçalı dizilerde n'in durumuna göre diziyi bölümlere ayırıyoruz. N'in bir sayıdan büyüklüğü, tekliği, çiftliği ve buna benzer durumlara göre ne yapılır? Bölümlere ayrılır ve sonuç bulunur diyeceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi mesela sorumuz şöyle. Genel terimi n çift ise üç n artı bir kuralını uygula diyor. N tek ise de genel terim n kare artı n'e eşit diyor. Buna göre A dört, A beş, A altı kaçtır diye soruyor. Şimdi A dördü bulmak için arkadaşlar N dört, yani n nedir burada? dört, yani çifttir. Çift olduğuna göre yukarı yazacağım. Yani üç çarpı dört artı bir genel terimle uygulayacağım. Buradan da kaç elde ederiz? on üç elde ederiz. Şimdi A beşe bakalım arkadaşlar. A beş olması demek n'in beş olması demek. Yani tek. Tekse arkadaşlar ne yapıyorum? beşin karesi artı beşi uyguluyorum. beşin karesi yirmi beş. yirmi beşe beş ekledim. otuz olur. A altıya bakalım arkadaşlar. Burada A altı yani nedir? N altıdır. Dolayısıyla çifttir. O zaman üç çarpı altı artı bir kuralını uygulayacağım. on sekize bir eklersek on dokuz olur. Şimdi ne yapacağız? Bunların toplamını istiyor arkadaşlar. on üç artı otuz artı on dokuz. Buradan da kaç elde ederiz? altmış iki elde ederiz. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak diyoruz arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Genel terimi eğer n altıdan küçükse n bölü üç, n altıya eşit ya da altıdan büyükse n eksi dört olsun genel terimimiz. A üç artı A altı toplamını istiyor arkadaşlar. Şimdi A üçe bakacak olursanız n nedir burada? üçtür. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? üç altıdan küçüktür. O zaman ilk terimi uygulayacağız. Yani üç bölü üçten bir gelir. A altıya bakalım. A altıya baktığımızda da n burada altı. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? N burada altı, yani altıya eşit. O zaman ikinci terimi uygulayacağım. A, ikinci genel terimi uygulayacağım. altı eksi dörtten iki gelir. Soru bizden bunların toplamını istiyor. Yani bir artı ikiden doğru cevabımızı üç olarak bulmuş oluruz. Yani B seçeneği diyoruz arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Eğer n çift ise logaritma dört tabanında on altı olsun. N tek ise de n kare artı bir olsun diyor arkadaşlar. Şimdi zaten bakın logaritma dört tabanında on altı nedir? Sabittir. Neden? Çünkü burası arkadaşlar logaritma dört tabanında on altı dördün karesidir. Şu ikiyi diğer tarafa atarsam iki çarpı logaritma dört tabanında dört olur. E zaten şu logaritma dört tabanında dört bir, iki çarpı birden iki gelir. Yani n çift ise sonucum direkt ne çıkacak? iki çıkacak. Ama n tek ise n kare artı bir olsun diyor. Şimdi A dörde baktığımda arkadaşlar bu çift. Dolayısıyla nedir? Direkt iki gelecek.
A beşe baktığımızda ise nedir? beşin karesi artı bir. beşin karesi yirmi beş, bir ekledim yirmi altı. Bu ikisinin toplamı da kaç yapar arkadaşlar? iki artı yirmi altıdan yirmi sekiz yapar. Doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz. Geldik e, bu parçalı dizilerdeki birlikte öğrenelim kısmının son sorusuna. A N dizinin genel terimi bir düzgün çokgen içerisine yazıldığında aşağıdaki gibi tanımlanıyor. Eğer kenar sayısı çift ise arkadaşlar, çokgen içerisinde yazılıyor yani. O çokgenin kenar sayısı çift ise eksi birin n'inci kuvveti çarpı dört n kuralını uygula. Eğer kenar sayısı tek ise de üç n artı bir kuralını uygula diyor. Buna göre altıgen içerisindeki A üç artı üçgen içerisindeki A beşin toplamını istiyor. Şimdi arkadaşlar bunun e, A üçün yazıldığı çokgenin kenar sayısı çift. O zaman ilk kuralı uygulayacağız. Yani nedir arkadaşlar? N yerine üç yazacağız ilk kural için. Dolayısıyla eksi birin üçüncü kuvveti çarpı dört çarpı üç olur. Eksi birin üçüncü kuvveti eksi birdir. dört kere üç on ikidir. Eksi on iki gelir buradan. A beş üçgen içerisinde yazılmış. Çokgenin kenar sayısı tek. O zaman neyi uygulayacağız? Alttaki genel terimi. N yerine beş yazacağız. üç çarpı beş artı bir. üç kere beş on beş. on beşe bir ekledik on altı. Bunların toplamını istiyor. Eksi on iki artı on altı da dörttür. Doğru cevabımız C seçeneği olur diyoruz arkadaşlar.